on dokuz Mart darbesinde Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarına gizli tanıklarla, itirafçılarla bir hukuk darbesi yapıldı. Ama şimdi savcılara buradan sesleniyorum. A K P'deki kokuşmuş düzeni, kirli düzeni ortaya koyan bir isim var. Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan çok önemli itiraflarda bulunuyor. Diyor ki bir isim var diyor. Cumhurbaşkanına çok yakın birisi. P K K ve FETÖ'yü dizayn ediyor diyor. Cumhurbaşkanına düşman iş adamları ve siyasetçilerle iş tutuyor diyor. Yurt içinde, yurt dışında en önemli, en büyük kirli ihaleleri alıyor diyor. Devletin arazilerine çöküyor diyor. Beş kuruş vermeden büyük şirketlere yüzde elli ortak diyor. Bunu gizli tanık söylemiyor. Bunu aleni, açıkça itiraf eden A K P'de siyaset yapan, önemli görevler yapan savcı Sayan diyor. Ey savcı, ey savcılar, bu savcının, savcı Sayan'ın beyanı hakkında bir soruşturma açtınız mı? Evet, sizi göreve davet ediyorum bakın. Bunu ben söylemiyorum. Bunu gizli tanıklar söylemiyor. Bunu kirli tanıklar söylemiyor. A K P'de siyaset yapan, Ağrı Belediye Başkanlığı yapan, şu anda içlerinde oturan bir kişi itiraf ediyor. Kim bu? Cumhurbaşkanına yakın, A K P'ye yakın, yüzde elli şirketlere ortak olan, arazilere konan, ihaleleri alan kim bu? on sekiz saat geçti bu açıklamanın üzerinden. Kuş uçsa bize soruşturma açan savcılar neredesiniz? Haydi, haydi göreve. Hemen savcı Sayan'ı çağırın, ifadesini alın, soruşturmayı başlatın. Savcı Sayan'ın dokunulmazlığı yok. Ha, bizi kirli tanıklarla, ifadesi zorla değiştirilen şüphelilerin beyanlarıyla tutuklayacaksınız, Silivri'yi dolduracaksınız, kendi işlerindeki itirafçıları görmezden geleceksiniz. Hukuk darbesi tam da budur. Hukukun üstünlüğünün, yargı bağımsızlığının ayaklar altına alınması tam da budur. Maalesef ki Türkiye'de hukuk düzeni ortadan kalkmıştır. Sarayın düzeni tamamen bir film gibi işletilmektedir ve sarayın verdiği talimatlarla yargı siyaseti dizayn etmektedir. Bir tarafta yolsuzluklar yapılacak, bir tarafta hırsızlıklar yapılacak, ülke soyulacak, onlara hiç kimse dokunmayacak. Kendi işlerindeki arkadaşları bile ihbarda bulunsa görmezden gelinecek ama suçsuz, günahsız insanlar Silivri'de tutulacak. Hayır, buna direneceğiz, bunu kabul etmeyeceğiz.